Şimdi Singed bana ne kadar dayanabilir? Ne kadar hızlı orman dönebilir? Singed bitti abi.
Ah, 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 ah. Earth is the name.
Baller did the chain, torn off for the watch.
Şunu al şuraya.
Ride with the mob, hamdulillah. Check in with me and do your job. Earth is the name. Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain.
Kendine iyi bak. Benim için sakın üzülme bro. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Hiçlikten Challenger serimiz abi 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Günün ilk videosundayım ve bakın burada başlattığım ve sizlere söylemek istediğim güzel bir şey var. Ben şimdi normalde mid'tim. Adam bana soru dedi ki can I go mid? Ben dedim ki sorry ya ben mid gidiyorum ama ben bu seride tabii ki diğer koridorlarda oynayacağım Lee Sin de canım çekerdi. Eğer siz de atıyorum o adam main'i orman olmayabilir ve gerçekten main mid'tir ve orman oynayamaz ciddi anlamda ama siz iki rol oynayabiliyorsanız ya bir bakın adamın hemen statlarına, ben bakmadım. Bakın adam eğer mid'de gerçekten iyi oynuyorsa ve siz orman becerebiliyorsunuz, ormana geçin. Bu diğer koridorlara göre de değişir. Mesela support iyi biliyorsa, support istiyorsa bırakın onu support'a gitsin, siz onun gittiği yere gidin. Eğer siz de bunu başarabiliyorsanız bu çok önemli bir detay. Bu <laughs> lig çıkmalarda gayet işe yarayan bir şey. Ben hızlı bir şekilde abi buradan Conqueror yani yenilmez ürün cümle gireceğim. Bunu da alanlar var ama ben bunu almak istiyorum. Çünkü yani buradan aldığım, kazandığım can benim için çok daha iyi olacak. Kalıcı olarak saldırı bir hızı alacağım. Karşıda CC varsa ona göre değiştireceğim. Can az olduğunda daha fazla vurulma gelecek. Normalde biz bu karakterde ama benim Q adamların ne kadar canı azsa o kadar daha fazla vuruyor diye ben o yüzden bu ürünü alıyorum abi. Yani bu alttakini alıyorum. Bu taraftan da adama işte vurduğumuzda gene can çekelim ya, bir de yanında bu. Ama ben gene üzerine adamın atıldığında ekstra bir vuruş hasarcı ya da büyülü puzu ve o delme, o zırh delmeyi alacağım. Buradan bir tane saldırı hızı çekiyorum. Karşının ormanı her türlü ben armor alıyorum abi. Brand orman görebiliriz. Brand orman görebiliriz ama öyle değil. Riven orman. Riven orman abi. Riven orman. Singed üst koridor. Ya Varus ya da Ezreal mid. Böyle bir şey olması lazım. Bakalım bir. Doğru muyuk? Yanlış mıyık? Hadi. Doğru. Ananın nikahı. Şimdi Singed orman olur mu? Olmaz mı? Tartışıldı adam OTP diyeceğim. Değil. Adamların botunda bir Ezreal support görüyoruz fark ettiysek. Bunlar büyük ihtimalle bir support kavgası yaptılar diye düşünüyorum. Ama bizim koridor için sıkıntılı. Çünkü ikisi de bunda elektrik var, bunda saldırıya devam var. Yani trade'leri bizi bunlar çok fena yırtabilir abi. Ben Lee Sin'le nasıl oynanması gerekiyor? Ben ne tarzda oynarım ve olayı nedir bu karakterin? Elimden geldiği kadarıyla bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere zaten ekranda görmüşsünüzdür ama ben gene de şimdi sesli olarak da söyleyeyim. Her gün ilk videomuzda 4 tane 400 RP çekilişimiz var abi. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey Videoyu beğenmek, abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmanız ve onun yanı sırasında yorumlar sihirdar isminizi yazmanız gerekiyor. Ve 9 saat sonra bu çekiliş açıklanıyor akşamki diğer videoda. Saat 9'daki videoda hem başta sabitlediğim yorumda açıklıyorum hem de Instagram hikayemde açıklıyorum. Hızlıca artık videoya geçelim. Let's go. Ay bak ben burada duruyorum. Caitlyn durduğu yer çok tatlı bir yer değil. Ahri, thank you. Bak Ahri gidip ward atmaya gidiyor, anladın? Çok güzel bir hareket. Niçin bana bu hareketi yaptı sizde? Çünkü ben o adama koridorunu verdim. Adamın istediği yeri verdim. O da otomatik olarak bana yardım etmek istedi ve dedi ki illa o yapma sebebi ben yaparım kardeşim senin için dedi. Ben adamdan ona öpücük yok. Sevişmeyi yani sevelim birbirimizi. Sevelim birbirimizi. Bak ilk başta kesinlikle ben W açıyorum. Farklı insanlar farklı şeyler açabilir. Burada çok açtığınız şey önemli değil ama W'yi açmak en fazla önemli olan şey bence bu karakterde benim gözümde. Daha az canımız gidiyor, daha hızlı dönebiliyoruz. Bak vurduk. Şimdi W'yi açtık ya. Şurada bir olaycığı bekliyoruz. Bunu hemen hızlıca anlatayım, bilmeyenler olur gibisinden abi. İki tane attack speed veriyor bize. Bak bir vurduk, ikinciyi vurduk, hop bir daha bastık, ikinci attack speed, anladın? Bu çok önemli bir olay. Bunu yapmanız gerekiyor abi. Hemen ben buradan şu an golemciye doğru geçeceğim. Buradan direkt Q'da atabilirdim ama ben işimi garantiye alayım abi. Ne atıp kaçırabilenler olur. Buna smite'ımı atacağım bu arada. Şöyle. Buna smite atmamın nedeni burada çok fazla bir can kaybı yaşamak istemiyorum. Potumu da harcamak istemiyorum. Ki bu şekilde çok rahat ormanı dönüyorsunuz. Yani burada golemde smite'ınızı harcamanız gerekiyor benim görüşüm açısından. Ve bu W ile Q'nu bak hangi büyüyü atarsak atalım abi ikişer geliyor abi, bak ikişer. Anladın? O yüzden mesela W kullandık, Q'yu hemen arka arkaya basmamıza gerek yok. Bekle o iki attack speed gitsin, ona göre diğerini bas abi. Abi ben bu arada Wraith'leri almayacağım şimdi. Direkt karşı red'i görebiliyorum şu an. Şuradan Blue'umu alıp adamın red'ine doğru ilerlemeye çalışacağım ya. Bir dakika. At abi şunu. Görüyorum halen daha. Hop at bunu. Gözüm burada bir yandan. Daha başlamış. Ben burada level 3 olacağım abi. Demeyecek buradaki golemi almamızın OP'liği bu. Anladım. Buraya alsaydık böyle bir durumda olmayacak. Gene burada benim çok fazla bir canım gitmiyor abi. Ben gene bir tane potumu bastım. Hemen adamın redine gidiyorum. Çünkü karşınızdaki ormancıyı bir ölçün tartın. Şimdi Siege bana ne kadar dayanabilir? Ne kadar hızlı ormanı dönebilir? Ben bunları düşünüyorum. Bak Yampir'le çıkmadan önce level 3'üm ve daha smite'ım üstümde duruyor. Sneaky gidiyorum. Bunu patlatmayacağım. Tamam gel buraya. Ready çekiyorum abi. Hiç beklemeyeceğim. Ready çektim. Tamam. Tamam. İlla ikinciyi aldı. Bu arada bu adam çok zor dönüyordur bence ormanı ya. Benim düşüncem öyle. Ward'umu da harcamak istemiyorum. Bildiğiniz üzere bu karakterde ward bayağı önemli. Ward jump olaylarından dolayı. Abi raid'leri alınmamış bu adamın. Tamam bu Yampiri'yi alıp ben buradaki Yampiri'ye gideceğim. Ya çift scuttle yapmak çok önemli bir detay abi. Orman oynarken en dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu. Ve sırf bunu sevmeyip böyle orman oynamayan arkadaşlar var. Gayet haklılar. Tapta bizim adamın üzerine gidiyor. Yetişebilir miyim? Dayan. Sen ne saçma sapan bir karaktersin ya. Böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey olamaz abi. Böyle bir şeyin olmaması lazım. Bottaki Scuttle'ı büyük ihtimalle kaybettim ama bakmak istiyorum. Karşı ormancı nerede abi? Hiç adamın XP'ni çalmadan belki bir level almama. Hadi onu öldür. Bak bak bu gizli bir taktik.
Anladım, bir level üstünde her zaman iyidir. Aldım bu skatı, almamış. Level 2 bu adam. Ha, tapta gözüktü artık. Bak bu adamı bitirdik abi. Çünkü bu adam golemini molemini alsa da bu levele yetişemeyecek. Hemen bunu alalım. Buna smite'ımı attım çünkü bot... Oo! Bak orman oynarken sürekli haritayı aslında görüş açınızı almanız lazım ya. Ben hata yaptım abi. Şurada. Lan oğlum ya oradaydı ya oradaydı. Ben oraya bakacaktım gibisinden dedim ama herhalde o benim pingime uyarak öyle bir şey yaptı. Fuck be. Easy kill kaçtı üstünden. Adamın ormanını almaya çalışacağım şimdi. Bunu yapmamın nedeni tamamıyla dediğim gibi ya adamı ne kadar geriye düşürebilirsem o kadar benim için iyi. Adam benim ormana girerse zaten buradan görecek abi. Level 5 olmaya yakınım. Botu deneyeceğim. İnşallah burada patlangaç vardır. Var abi, geldim. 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 Bak Ward'a atladım. Hemen tamam, flash'ını aldık. Şimdi Ward'a hemen bak Ward'u en hızlı ne yapan? <laughs> Bak Ward'u en hızlı kullanabileceğiniz tuşa atayın. Ward'a direkt atlarım ve yanına gidip öyle slow vermek istedim. Bak görüşleri yok. Görüşleri adım gibi biliyorum. Görüşleri yok. Görüşleri yok. Abi Ezreal'ın o kadar ileride olmasının nedeni çok... Bir dakika. Ama oynamanız lazım ya. Rakan'ın bir tepki vermesi lazım abi. Ben gittikten sonra verdiğin tepkinin, yani beni kaybettikten sonra ne önemi var kardeş yaptığın hareketin ya. O yanlış, tamam, bot demek ki çok hakim değil abi oyuna. O yüzden bottan uzak duruyoruz. Bir de gitsem bu adam beni tekler. Şu buraya hitlerimi alayım. Siege level 3 olması lazım şu an. Aynen level 3. 17 farm. Çok çok önündeyim. Geliyorum abi. Go. Flash'ını alsak kar. Çok güzel, o adam attı aslında. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Şöyle yapıyorum. Tamam mı? Attık Q'yu. Tamam at, tamam. Saldım kill'i ya. Öyle ben orada niye ikinci Q'ya direkt basmadım? Adam flash'ı olabilir. Bilmiyorum. Çünkü tap bize onun yarısını vermedi bu adam flash'ı yok diye. Evet vermemiş. Adam mavisini bekleyeceğim. Hemen hemen benimkiyle aynı saniye çıkacak büyük ihtimalle. Aynen öyle. Evet Sage bitti abi. Singe'in ben mavisini alayım, bitti. Karşınızda AP tarzı karakter olduğu zaman böyle mavisi, ikinci mavisini de aldırtmazsanız adama, adam çok sıkıntıya düşüyor ya. Yetişemeyecek. Tam buradayken ben almış olacağım abi. İstersen de emin olmak için şöyle şunu atalım. Görelim adamın yaptığı hareketi. Bak üstteki katılım çıktı. Onu alsam mı? Yok ya ben. Bak redimi de alıyorum. Hemen base'liyorum. Bu şekilde de oyunu kazanabilirsin abi. İlla ben adam keseceğim, illa ben artist olacağım, illa ben şunu yapayım falan değil. Ya hızlı level 6 ol. Madem şimdi kill çıkartamadıysak bir tane çıkarttık demeyecek. Hızlı level 6 ol o zaman abi. Karşı ormancıya farkını at. Otomatik olarak level 6'daki büyünü kullan. Bak mesela bu adamın yaptığı harekete bak. Çünkü bizim illa'yı çok ileride oynuyor ve Singed'in için çok easy bir yer orası. Geleceğim abi, bekle. Kırmızı smite her türlü yenilmez ürünüyle beraber çok güzel birleşiyor abi. Şöyle bunu alıyoruz, şunu alıyoruz. İki tane pink ward alıyoruz. Bitirmiyorum fark ettiyseniz değil mi? Çünkü normal ward'um yok. Benim ward'um olduğu sürece ben ayaktayım kardeş bu karakterimden. W büyücüm basarım ve kaçar giderim, anladın? Bak buradaki scuttle almak istiyorum. Onu aldırtmazsam çok çok OP olarak ben onu alıp level 6 olacağım çünkü. Almadı. Ama korktu adam. Ben de gelebilirim gibisinden. Tamamdır. Ben şuradan bir level 6 olayım. O zaman şunu alıp onu scuttle alacağım. Adamın redine baskın atacağım bu arada. Bundan sonra bir de size şunu söyleyeyim. Kırmızı Smite'ınızı hiçbir şekilde bu orman yaratıklarına zorda kalmadığınız sürece harcamayın abi. Çünkü o kırmızı smite sayesinde siz baya baya OP oluyor. Bu arada tapa mı kill aldırsam, adamı direkt oyundan mı çıkarsam? Harita takibi çok önemli. Gördük. Tamam. Bir dakika, bu bana doğru geliyor bak. Bana doğru gelmiyor. Tamam. O onu orada keser. Abi bizim botta fena bir fight döndü ve bizimki de bottaki fight'ı kaybetti. Şu an middeki farm gayet açık. Ben middeki farmı alayım. Böyle durumlarda almak lazım bu farmı. Hemen şunları çok minyon kuleye kaptırmadan almaya çalışıyorum. Tamam, lane'i bırakıyorum abi bu şekilde. İttirmeyeceğim. Aslında ittirebilirim ya. Dur dur ittirebilirim. Bak Brand'in doğma saniyesine göre ittiriyorum burayı. Ama bunu çok iyi yapmanız lazım. Kendi adamınız tilt olmasın. Ben bunu kule altına ittireceğim. Adam otomatik olarak bu wave'i de kaybetmiş olacak. Anladın? Gelirken bizim adamın üzerine gelecek bu orman. Geldim kardeşim. Geldim geldim, tamam madem. Senin gözünü açacağım. Hop al sen şunu. Bu direkt easy kill abi. Tamam mı? Tamam, hiç sıkıntı yok. Hop sen şuraya bir git. Tamam, o da olur, o da olur. Hiç fark etmez. Kaçamayacak. Bak benim adamı atlayalım. Çok güzel. Abicim gel buraya ya. Tamam, bizim adam öldürdü. Yani orada Rakan keşke böyle biraz sağa kaçsa, ona da W atayım. Keşke ward'a atlayıp kaçsaydım. Ya adamın ben flash'ının olmadığını bilmiyordum bu arada. Öyle söyleyeyim. Hatalı oynadım orada. Üzerimde ama gene sıkıntı yok. Gene tatlı bir şekilde kill'leri aldırdık abi. Bak. İlla ultimin olmasına gerek yok. Gene bu gank atamayacağım anlamına gelmiyor. Bir dakika. Hop o yedi onu. Onu artık yedi. Tamam. Smite'ı verdim hemen bu adama. Tamam. Bir dakika, onu öldürdü değil mi? Abicim şunu al şuraya. Tamamdır. Emin olmak istedim ya. Hop bu da gitti. Bak. Onu kesinlikle emin olabileceğiniz pozisyonu ayarlamanız lazım abi. Ben Drake'e gidiyorum. Drake'i de almamız lazımdı. Benim bu arada anlatmayı unuttuğum bir şey, oyuna fokuslanmışım ben. Kesinlikle öndeyken Drake'leri alın abi. Drake'leri ne kadar erken stacklerseniz o kadar takımınıza kazandırmak için motive olmuş olursunuz. Hem bu aldığınız Drake'le sizin için yarar, hem de bu buff'ı açmış olursunuz. Bize Allah bilir hangi buff gelecek de bu Drake kesinlikle benim işime yarıyor. Bu Drake takımın işine, hepimizin işine yarıyor abi. Her Drake takımın işine yarar. O yüzden objektif görevle çok fazla söylüyorum. Bak tamam. Gelecek mi sana o? Tamam git. Hop tamam. Smite'ı verdim. Yedi onu. Vuralım biraz. En son Q'yu atacağım. Lan. Öldü o. Tamamdır. Sıkıntı yok. Tamam. Bana o bir şey atacak belli. Hop gel buraya. Tamam. Çok güzel. Q geliyor benim. Q geliyor benim. Hop bu da gitti. Tamam. Devam edebiliriz. Benden uzak durman lazım. Tamam. Tamam bir saniye. Tamamdır. Hop W. Tamamdır. Burada artık bütün killleri toplamam gerekiyordu ya. Birisi ölmeden abi. Benim bütün killleri toplamam gerekiyordu. Çok sakin oynadık bak fark ettiyseniz. Rakan önden yem olarak kullandık. Rakancık öldü. Ölmek zorunda kaldı. Varus benim bir üzerime biraz daha deneyip beni kesebileceğinden korktum açıkçası orada. Çünkü o üzerinizde normal saldırılar biriktirip biriktirip atıp en son bir darmadağın ediyor ya size. Öyle zannettim ama. Bak gene bizim takımın yanındayım. Burada ward olmaması lazım. Buraya gelecek o adam. O adam buraya gelecek, görüş atacak. Ben o yüzden şuradan şuraya geçiyorum. Tamamdır. Kardeşim ne yapan?
Hop geldim geri. <laughs> Rakan Rakan. Güzel Rakan, güzel güzel, gayet güzel. Ama artık base'imizi atabiliriz. Şu anki görevimiz alameti almak. Yani aldık Drake'i, üstünlüğü kurduk. O zaman ne yapacak? Gidip adam kesmekle değil bütün gün işimiz. Objektif görevleri yapacak. Çünkü biz ormancıyık abi. Bizim görevimiz bu takımı bir şekilde öne geçirmek. Anladın? Pink wardlarımı sürekli alıyorum. Bak sürekli üzerine bir iki tane pink ward'um oluyor. Bu arada orman itemimi artık değiştirip tarayıcı almam lazım ama ben kullanmıyorum onu Lee Sin oynarken. Tarayıcı lazım. Hangi orman karakterini oynarsan oynayın tarayıcıyı alın. Şunu kırmızı yapın. Ben bunu kullanmıyorum çünkü ne bileyim Lee Sin oynarken hiç alışmadım bu şekilde kullanmaya. Ama siz kesinlikle bunu bu şekilde kullanmaya alışmış olun. Ve ormancı demek sürekli gidip aldım ben 3 tane kill artık bundan sonra bütün gün adam farmlarım diye bir olay yok. Hayır abicim, sen aldığın killini ormanı dönmekten vazgeçmiyor. Çünkü orman kampıdır sana en fazla o leveli atlattıran şey. En fazla sana gold'u veren. Bak mesela o adama direkt gidiyorum. Pingimi attım. Flash'ım da var. Hiç sıkıntı yok. Gene bak ward'la yanına gideceğim adamın. Hop silence, hop slow verdim abi. Tamam. Üçüncü Q'yu da attı, yedi bunu. Tamam mı? Kendine bak, benim için sakın üzülme bro. Tamam. Lafı söyleyemedim, bitir yani tekrarladım o lafı. Güzel oldu. Olay gayet kolay bu düzende. Bak adamı sürekli orman dönüyorum. Adam level 9 kaldı. Ne için? Çünkü adamı sürekli ormanı döndüm abi. Adam bufflarından herhalde bir tane buff aldırdım kendine. Demeyecek bir de maviyi aldı, onu da bir saniyeliğine aldı, bana ver. Adam oyun boyunca bir tane buff aldı arkadaşlar. Çünkü buff'ın timer'ını almışım ben. Red'inin timer'ını almışım, anladın? Adamı en güçlendirebilecek şeyleri, en fazla exp aldırabilecek şeyleri direkt siliyorum. Bir dakika, şuradan bak güzel bir hareket de göstereyim size. Görmem lazım. Tek yememesi lazım. Abi böyle bir push şekli yok. Arkadaşlar adamın ne yaptığını gördünüz mü bizim adamın? Oradan Riven geliyor diye çekildim bu arada. Bizim adam bizim adamları öldürttü. Vay anasını avradını sayın seyirciler, ben çok oldum orada. Alın abi onu. Lan oğlum al lan al, o adamı al. Bak. Oğlum hele şükür. Hele şükür aldınız ha. Hele şükür aldınız sonuçta. <laughs> Ya, şu hareketi yapacağım. <laughs> En son mu Ezreal öldü? Ananı. Tamam sıkıntı yok. Kendimi şiit diyorum bu arada. Hop hemen üzerine gidip can çekmeye çalışıyorum abi. Tamam. Niye yenilmez ürün? Ve W. W ikinci olarak bastığında ekstra bir can çalma veriyor. Bak %25 life steal veriyor size. Aktif ettiği zaman. Şu an Iron 1 oldu mesela, anladın? Nepe nepe. <laughs> Bir tık gecikmeli kestiler. Drake çıktı abi, hemen adamların Drake'ini al. Yo. Önce burada bu arada şunları alıyorum. Onların çünkü tutabilecekleri çok yer var. Drake'i almam gerekiyor ama öncelikle şunları bir kesmek istiyorum. Bizim bunun takımını da yapması lazım. Mitseniz ya o heykeliz neyseniz. Bak adamları kesip kuleye aldınız. Abi o zaman temizleyin. Clean. Jungle. Hop göster mesela, anladın? Mesela onları kesmeleri lazım bizim adamların. Ama bizim adamlar hayır ben giderim adamlara ölürüm dedi. Daha hızlı base atarım dedi. Bu da güzel bir taktik. Ama bence denemeyin. Bunu denerseniz çünkü oyun sonunda size zafer yerine bozgun yazar. Bir dakika. Sen ne yapan ya?
Atacağını biliyordum bu arada beni arkaya ya. Aşağıya atladı galiba ya da aşağı atladı, tamam. Gel oğlum beni çek. Beni çek. Ya ward'umu atmak istemiyorum. Ya ward'umu atmak istemiyorum. Lan! Ben kime ne anlatırım ki? Kime ne anlatırım ki? Onu kesti ya direkt. Vursan adama. Kesti kesti. Kaçabileceği hiçbir yer yok abi. Ben yardım bile etmeyeceğim. Tamamdır. Orada ward jump attım ki bana stun mutant tutturmasın diye, anladın? W falan yedi, yandık, yani yanma hasar aldıktan sonra stun tutturursa ağzında sıkıntı büyük. Bir dakika, oy, saçma karaktersin sen ya. Sen Illaoi çok saçma karaktersin. Gerçek oyunun en saçma karakteri olabilir arkadaşlar bu Illaoi. Ben base'imi atıyorum artık çünkü hayvan gibi zaten itemlerimi bitirebiliyorum. Sterak da alabilirim bu oyun ama kırmızı ward temini kullanmayı sevmediğim için ve onu da sevmeyen oyuncular için abi şöyle bir güzel bir hareket yapmışlar. Tamam, madem kırmızı ward kullanmayı sevmezseniz ward temizlemeyi, o zaman bunu alın, bununla takılın ki çoğu Lee Sin'de bunu göreceksiniz. Özellikle de bu profesyonel oyuncular mesela bunu şeyde Karabalta'dan sonra alıyor. Ondan sonra işte Seraktır, Miteraktır bu karakterin diğer honor itemi. Ama fark ettiyseniz full adamların böyle üzerine gidip ooo hadi fight hadi fight diye yapmadık, anladın? İkinci de ikimizi aldık. Alamet'i almadık. Niye almadık? Çok mantıklı bir soru. Niye almadık? Neyse, hediyemiz olsun. Şurada ward var. Hop, ward temizle. Hayır, onu yer ölür bizim adam. Hayır hayır, çık çık sen çık. Lan. Bir dakika. Tamam. Aman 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 aman. Al abim şunu, bu da öldü. Çok güzel. Hayır hayır, ölme ölme. Tamam, ben ölmem gibi, ölmem gibi. Can çekiyorum abi. Tamam. Güzel. Güzel. Well played. Rakan pentamı çaldı. Sıkıntı değil. Ne yapayım? Adama küfür mü edeyim? Ignite Bink'te öleceğimi düşündü büyük ihtimalle. Gıcıklık yaptığını. Nepe nepe. Sıkıntı yok. Öleceğimi falan düşünmüş olabilir. Oo senin ben şöyle ebenin nikahına gerek yok. Sakin sakin nepe bro, nepe nepe. Hiç sıkıntı. Bizden bir tanesi bunlara counter jungle atmış büyük ihtimalle. Ama görmedim hiç haritayı kontrol ederken. Ben sürekli adamın ormanda dönmeye devam ediyorum. Bak bu arada fark ettiysen itemde geri kalmayayım diye. Orada ben ölmezdim. Rakan gelmese de ölmezdim. Neden? Çünkü yenilmez ürünüm. Şu yenilmez ürünüm fullendiği zaman, 10 stack olduğu zaman bir de W'dan öyle bir can çekiyorum ki aman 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 aman. Ve üzerimde lifesteal itemi yok. Tamamıyla ürünün etkisi abi. Yenilmez ürün herhalde büyük ihtimal en çok yakıştığı karakterlerden bir tanesi Lee Sin zaten. O yüzden bu karakteri bu ürünle giriyoruz baktığınızda. Geldim o adam. Ya gene mi sen ya? Tamam. Burst demeye devam. Ya tam istediğim gibi olmadı.
Tamam. Tamam. Şuradan Ezreal ol. Biliyordum Ezreal'ın bu arada orada olduğunu ya. Sen gel abi, sen de gel. Hop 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 hop. Sana bak hemen W verdim ona abicim ama. Sen benim adamı nasıl kesersin lan? Hop. Öl. Öl hadi minyonlar öl. Ya orada W ile benim adamı kurtarmak istedim aslında ama olmadı ya. Olmadı olmadı. Üzüldüm. 3.6K para var. Base atsam yani böyle olaylarda aslında bu kadar parayı biriktirdiğinizde base atmanız gerekiyor abi. Gayet güzel bir oyun çıkardığımıza inanıyorum. Elimden geldiği kadarıyla anlattığımı düşünüyorum. Sadece mesela insec yaparken o hani adamı alıp geriye atmayı yapabileceğim pozisyon olmadı aslında baktığınızda. Ama o olayı nasıl yaparsınız? İşte bunu daha önceki bir sürü videomda var zaten. Ben Ward'la insec attım. İşte Ward'a atlan hemen Ward'a atlayıp o ultiyi koyan. Bu çok basit. Ya da Q gittiğin an hemen arkasına atlayıp Ward'a koyup adamı atan. Lee Sin'in olayı sadece insec değil abi. Lee Sin'i sadece insec yapmayı fokuslanırsanız o zaman o oyunu kazanamazsınız. Öyle bir olaycı var. Bu karakterle bu ormanı da iyi dönmeniz lazım. Bu W'nun mantığı, E'nin mantığı, bu Q'cuğun mantığı, işte adamı slowlayasın, yenilmezi aktif edesin, vurasın, büyüleri W ile dodge'layasın, evet. Bunlar çok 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 OP ayrıntılı şey özellikle. Karakter sadece insec atma karakteri değil. Attığımız hasara baktığımızda zaten hayvan gibi de bir hasarcık atmışık abi. Dediğim gibi zaten R oyundaki en basit şey aslında. Bak bu oyundaki en basit şey insec atmak. Yani bir gün sadece klavyeye mouse'a basmayı bilen bir kişi getirin bana. Oyun oynamasın. Ama klavyeyle mouse'u tuşlarına basabilsin. Yani bir aktifliği olsun. Böyle diye kullanmasını da istemiyorum, anladın mı? 5 dakika verin bana, bu hareketi yaptırtırım. De 5 dakika, 2 dakika verin bu hareket düzenini yaptırtırım. R, flash. Bitti. Oğlum bu karakter bu değil ki. Orada mesela işte o Wraith'lerin oradaki yaptığım hareket de çok kullanılan bir hareket değil ama mantıklı olan bir hareket. İşte Q'yu oraya bırakın, Ward'a atlan, hop adama hisseyi verin abi. Orada mesela biraz da uzakta olsaydı Ward'a atlarım, giderdim adam buraya flash atıp tekrar. Gerek yoktu. O artisti yapmama gerek yok çünkü direkt atabiliyordum. Öyle bir pozisyonum vardı benim önümde. Dediğim gibi umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım Lee Sin'le ve nasıl oynanması gerektiğine dair elimden geldiği kadar bilgileri sizlere aktarabilmişimdir. Onun yanı sırasında çekilişe 4x 400 RP çekilişe katılmak istiyorsanız tekrar dediğim gibi 9 saat süreceğiniz var abi. Tek yapmanız gereken videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra zilleri açmanız lazım. Ki zilleri açın diyorum ki gece 9'daki geldiğinde video anında size direkt bildirimi düşsün abi. Onlarca bildirim düşmeyebiliyor o yoğunluktan. Onun yanı sırasında yorumlarda sihirdar isimlerini yazmanız gerekiyor. Ben hem Instagram hikayelerimde zaten bunları aktaracağım. Hem de zaten baş sabitlediğim yorumları göreceksiniz. Bu böyle böyle devam edecek. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi tabletler, mouse'lar, klavyeler, ebeler, nikahlar var. Hatta çok güzel de bir şeye uğraşıyorum şu an. Onun üstündeyim. Eğer olursam bebek olacak. Tekrardan dediğim gibi gece 9'daki videoda görüşelim. Umarım şimdiden işe yaramışımdır. Gününüzün en azından belli bir kısmını eğlenceli hale getirmişimdir. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla. Bay bay.